Merhaba, bir videoda daha birlikteyiz yine sizlerle. Bugünkü video konumuz bir dizi, iki bin on, iki bin yirmi bir yapımı bir dizi Only Murders in the Building, sadece binadaki cinayetler <laughs> diye geçiyor. Selena Gomez, Steve Martin ve Martin Short oynuyor. Güzel bir yani dizi, yani sıcak. Bir podcast'ten etkilenen, aynı podcast'i dinleyen bu üç kişi, yaşları tamamen birbirinden farklı. İki tane yaşlı insan, bir tane de genç hanım. Cinayet şeylerine, podcastlerine falan çok meraklılar. Ve bunların yaşadığı apartmanda, apartman dedim de yani New York'ta bir gökdelen gibi bir şey. O rezidansta yaşanan bir cinayet çözmeye çalışıyorlar. Oldukça sevimli, güzel bir dizi. Sürükleyici. İkinci sezon da gelecek. Yapımcıları da aynı kişiler zaten. Dizide oynayanlar. Bu dizi önerisi gibi bir video çekmek istedim. İyi yani. İzlenebilir böyle boş bir zamanda. Tavsiye ederim. Yani çok da fazla inceleyecek bir şey yok. Güzel geçiyor yani. Bir katil kim gibi. Yani olur ya böyle Agatha Christie romanları. Aslında çok açık. Yani spoiler'ı da vermeye gerek yok. Yani normal böyle dizi film izleyenler tahmin edecektir. Yani bir diziye, filme en ünlü kişiyi koyuyorsanız yan karakter olarak genelde o olur. Ben bu videoyu da tam da şeyden sonra çekiyorum işte. <laughs> Biraz tesadüf oldu. Gone Baby Gone'da orada Emir Ayın'ı övmüştüm. Burada da katil o <laughs> çıkıyor. Şaşırtmacı değil o kadar da fazla. Hani görenler anlamıştır. Bence izleyin. İkinci sezonda işte bir tane daha cinayet oluyor. Onu inceleyecek. İzleyin, yine konuşuruz onu. Bakalım, ben de izlerim herhalde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.